Yoksa eğitilmez. Havlama problemini çekersin. Ondan agresifliği çekersin. Çocuğunu ısırmaya devam eder. Yok şu yok bu. Yarın öbür gün sen koruma yapsın istiyorsan köpeğin bu sertliği kaldırabiliyor olması lazım. Yaklaşan kişiye, bağıran kişiye saldırmaya meyleder. Bu kadar basittir bu. Ama köpek korumayı bilmez. Köpek saldırmayı bilir. Aa benim köpeğim her şeyi yapıyor dersiniz. Eve gelir köpeğiniz hiçbir şey yapmaz. İşte köpeğe hırla, dişlerini göstererek burada havlamanı istemiyorum. Oraya tuvalet yapılmaz, buraya tuvaletini yap şeklindeki tavsiyeler. Bunlar da tamamıyla gerizekalıca şeylerdir kıymetli abonelerimiz. Köpek eğitimini çok fazla laf kalabalığıyla komplike hale getiren eğitmenler var. İşte ne bileyim şu kuralı, bu kuralı, bir, iki, üç, dört, şunu yaptım, geriye çektim, hop döndüm, araya girdim. Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir videoda karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuza başlamadan önce sponsorumuza teşekkür edelim. Sponsorumuz F D Dog firması, F D dog nokta com. F D Dog Türkiye'nin ilk ve tek sadece köpek ürünlerini bulabileceğiniz bir pazar yeri. Nasıl ki Trendyol var, hepsi burada var, Neon bir var, aklınıza gelebilir bunların diğer türevleri. F D dog nokta com'da da sadece köpek maması, köpek kıyafeti, köpek oyuncağı, köpek eğitim malzemesi şeklinde mağazaları bulabileceğiniz bir pazar yeri olacak. Bu pazar yeri de sağ olsunlar daha öncesinde de bizim sponsorumuzdu, yeniden sponsor olmak istediler. Tanıtımlarını biz yapacağız. Videonun son kısmında da küçük köpek sahiplerine bizim aracılığımızla kıyafetler hediye etmek istiyorlar. Onu da videonun son kısmında anlatacağım. Bugünkü videomuzun konusu köpek eğitmenlerin size söylediği yalanlar, yanlışlar. Lütfen bu videonun bu kısmını unutmayın. Buraları iyi dinleyin. Çünkü yarın öbür gün köpeğinizi eğitmek isterseniz ya da hali hazırda bir eğitim programınız vardır ya da bir eğitmene gitmişsinizdir. Bu eğitmenden bunları duyabilirsiniz ya da duymuşsunuzdur diyebiliriz. Bunları bilmeniz lazım. Neden bilmeniz lazım? Çünkü bizim kimseye affedersin eyvallahımız yok. Bizim üreticilerle bir alakamız yok. Üret-, üretimde yapılan ne kadar sahtekarlık varsa hepsini söylüyoruz. Ondan sonra bizim mama firmalarıyla bir alakamız yok. Mamalarla alakalı şunu verin bunu vermeyin diye bildiğimiz en doğru bilgileri size aktarıyoruz. Keza köpek pansiyonları ile alakalı olarak herhangi bir bağlantımız yok. Bakın köpek pansiyonuna gittiğiniz zaman şuna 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 dikkat edin diye biz size anlatıyoruz ya. Bugün de sıra köpek eğitmenlerinde. Neden köpek eğitmenlerinde? Çünkü bu işin suistimali çok fazla yapılabilir. Neden? Ağzı var dili yok çocuğun. Verdiğiniz eğitime başına neler geleceğini bilmiyorsunuz. Bugün ben size sadece benim etrafımda, benim öğrencilerimin başına gelen şeylerden bahsedeceğim. Ben bu videoyu çekmeye nasıl karar verdim? Zaten aklımda böyle bir şey vardı ama geçen gün bir hanımefendi, eşi, küçük köpekleri ve annesi geldiler. Eğitim almışlar. Köpeğin terrier havlama problemi var. Eğitmen ya da eğitmen olacak Şarlatan Denyo şöyle demiş. Havlıyor mu? Köpeğin çenesini tut, sık, dişlerini göstererek, hırlayarak burada yapabildim mi tam anlatamadım ama burada havlamanı istemiyorum de, köpek susar demiş. Ondan sonra demiş ki ya hocam ben ne yapayım, kafeye gidiyorum garsona havlıyor. Ee, apartmanda işte ne bileyim sürekli ben köpeğin çenesini tutup hırlayacağım mı köpeğe? O zaman demiş çaktırmadan kenarda patisini sık acıt demiş. Bu tarz şeyleri söyleyen eğitmenler acaba şu arkamdaki Denyo'nun, gel la buraya kucak. Gel babacığım bunun patisini sık acıt bakalım. Çenesini sık hırla bakalım. Agresifken yapabiliyor musun? Yapamazsın. Senin gücün anca ufak teriyere, poodle'a, shih tzu'ya falan yeter. O yüzden bu videoyu zaten çekecektim ama biraz hızlandırmak istedim. Bugün size sadece köpek eğitmenlerinin size söylediği yalanlardan bahsedeceğim. Dolayısıyla bu videoyu izledikten sonra eğer hali hazırda bir eğitmeniniz varsa ve size bunları söylediyse bu videoyu ona gönderin, deyin ki ya böyle bir adam var senin hakkında böyle böyle diyor, sen bize yalan söylemişsin deyin. Birincisi kıymetli abonelerimiz, eğitime götürüyorsunuz köpeği, diyor ki köpeğiniz kısır değil ben eğitemem diyor. Bu şartlar altında köpek eğitilmez diyor. Hatta bazen eğitime gidiyorum. Geçen de gittim Eryaman'da French Bulldog. Gitmişler Ankara'da bir eğitim merkezine. Adam fırça atmış bunları. O demiş on aylık hala kısırlaştırmadın mı? Sen ne biçim köpek sahibisin? Yok şöyle yok böyle, bu şartlar altında eğitemem demiş. Ondan sonra ailenin de canı sıkılmış. Ondan sonra ben gittim eğittim köpeği. E şimdi kısırlaştırma eğitim için bir kriter değil. Bakın bu arkadaş, gel babacığım. Ay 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 ay. Bu arkadaş kısır değil kıymetli abonelerimiz. Sizce eğitilememiş mi? Ya da eğitilseydi bundan kat ve kat daha üstün bir performans mı gösterecekti? Hayır. Eğitilmenin ve kısırlaştırmanın arasında bir bağlantı yok. Hiçbir bağlantı yok. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam ama şu hoca böyle diyor, bu veteriner böyle diyor. O hocanın, o veterinerin, o köpek eğitim merkezindeki adamın kendi köpeği kısır mı? Kısırlaştırmayı şart koşan eğitmen kendi köpeğini kısırlaştırıyor mu? Kısırlaştırmıyor. Kısırlaştırmadığı için ama sizden istiyor. Peki diyeceksiniz ki peki bunu neden istiyor? İki nedeni var. Birinci neden tamamıyla duygusal nedenler. Yani diyor ki o kısırlaştırman lazım yoksa eğitilmez, havlama problemini çekersin, ondan agresifliği çekersin, çocuğunu ısırmaya devam eder, yok şu yok bu. Ondan sonra endişe ediyorsun, diyorsun ki ya yavru da almayacağım zaten, kısırlaştırayım, erkek olsun dişi olsun fark etmez, kısırlaştırıyorsun.
Diyorsun ki hocam nerede kısırlaştıracağım peki? Diyor, diyor ki ona git o kısırlaştırır, buna git bu kısırlaştırır diyor. Birinci nedeni budur ve bazı eğitmenler bunu kullanıyorlar. Örnek veriyorum, adamın YouTube hesabı yok, Instagram hesabı yok, Google işletmesi yok, Gigbi Armut diye herhangi bir platformda yok. Adam en az benim kadar eğitime gidiyor. Gitsin, daha fazlasına da gitsin. Ama nereden geliyor bu eğitimler kıymetli abonelerimiz? İkinci neden psikolojik bir neden. Adam kendini pazarlamış. Diyor ki ben şöyle üst düzey eğitmenim, böyle üst düzey eğitmenim diyor. Öyle değil mi? Sen adamdan randevu alıyorsun, gidiyorsun okuluna. Adam sana basıyor fırçayı. Ondan sonra zaten sen sıkıntıyla gitmişsin. Sıkıntısı olmayan köpeğin eğitimde ne işi var? Diyorsun ki ya ben bu köpeği eğitmeliyim. Adam da bana fırça attı. Adamın eğitimine girebilmem için benim köpeği kısırlaştırmam lazım diyorsun. İlk eşiği atlatmak için ameliyatı bir para veriyorsun. Ha, adamla onun arasında ilişki vardır yoktur onu bilmem. Zaten bir ön aşamada dünya kadar masraf yaptığın için o saatten sonra eğitime vereceğin para artık gözüne gelmiyor. Örnek veriyorum, ben köpeği on beş bin liraya eğitiyorum. üç haftalık dört haftalık itaat eğitiminden bahsediyorum. Adam diyor ki ben diyor kırk bin liraya eğitiyorum diyor. Adam diyor lan ben zaten yirmi bin lira kısırlaştırmaya verdim. Ya boşa vermiş olmayalım diyor. O zaman diyor bu kadar üstün bir eğitmen bu diyor. Ben diyor gideyim diyor buna vereyim diyor. Zaten diyor kısırlaştırdım diyor. Kısırlaştırmam boşa gitmesin diyor. Bu da psikolojik boyut. Şimdi diyeceksiniz olur mu öyle şey? Yok şöyle, yok sağlığı köpek. Ya boş verin sağlığını. Ben eğitilmesinden bahsediyorum. Bir eğitmen köpek kısır değil diye ben eğitmiyorum diyemez. Öyle olsaydı ben giderdim kendi köpeğimi önce kısırlaştırırdım sonra eğitirdim. Ya da sağlığına yararlı bir şey olsaydı benim köpeğim kısır olurdu. Kıymetli abonelerimiz, hangi eğitmenin köpeği kısır? Lütfen bunu irdeleyin, bunu düşünün. Birincisi bu. İkincisi, bazı eğitmenler var diyorlar ki koruma eğitimi kaç aylık? dört aylık doberman, beş aylık canecorso, işte ne bileyim altı aylık Alman çoban. Ben hem itaat eğitimini hem koruma eğitimini veririm diyor. Ondan sonra gidiyorsun köpeğe veriyorsun oraya. Köpeğe korumada biz ne diyorduk? Yanımda dursun, sevk edeyim ben. Sevk ettikten sonra istediğim adamın istediği yerini ısırsın. İstediği yerini ısırdıktan sonra ben bırak diyene kadar bırakmasın. Bırak deyince de ne yapsın? Çat diye bıraksın, yanıma gelsin diyordum ya. Koruma eğitiminde bu aşamaya gelebilmesi için köpeğin, köpeğin belirli bir fiziki olgunluğa ulaşması lazım. Neden? Koruma eğitimi gerçekten ihtiyaca binaen yapılması gereken bir şey. Örnek veriyorum bakın gene. Kötü adama yolladın, kötü adama geldi, tuttu kolundan. dört aylık, beş aylık, altı aylık köpeğe bir bağırsan, bir vursan, bir tekme atsan köpek korkar. Pısırık bir köpek olur. Ama yetişkin bir köpeğe sen bunu uygulayabilirsin. O sertliği kaldırır. Yarın öbür gün sen koruma yapsın istiyorsan köpeğin bu sertliği kaldırabiliyor olması lazım. Yavru bir köpeğe bu verilmez. İkinci söyledikleri yalan da budur. Yavru köpeğe koruma eğitim veriyorum diyenler var. YouTube'da var mesela. Getir bana bir haftada saldırır köpeğin diyor. Gel babacığım.
Şimdi bu arkadaşı çok sosyal bir köpek olduğunu farz edelim. Bu arkadaşı ben bir zorlarım, bir canını yakarım, bir canını yakarım. Ondan sonra hav der, arkasındaki adam da aslansın oğlum der. Ondan sonra köpek hırlamaya, havlamaya meyleder. Yaklaşan kişiye, bağıran kişiye saldırmaya meyleder. Bu kadar basittir bu. Ama köpek korumayı bilmez, köpek saldırmayı bilir. Ama siz ne yaparsınız? Aa, adam nasıl öğretti ya dersiniz. Benim miskin köpeğim, benim işte ne bileyim yalaka köpeğim ne kadar sert bir köpek oldu dersiniz. altı aylık Belçika Malinois örnek veriyorum. Belçika Malinois sahipleri bunu çok hevesli bir şekilde istedikleri için söylüyorum. altı aylık Belçika Malinois. Sen verirsin adama, bir hafta sonra gidersin, elini kaldır bakayım der, elini kaldırırsın, köpek havlamaya başlar. Yanındaki adama der ki bir bağır bakayım der, ondan sonra köpek havlamaya başlar, senin hoşuna gider. Ama aslında adam senin köpeğini zıvanadan çıkarmıştır. Sen bunu bilmiyorsundur. Ondan sonra herkese saldıran bir köpek haline gelmiştir. Unutmayın, koruma eğitimini verebilmek için önce itaat eğitiminin tamamlanması, sonrasında köpeğin on on iki aylığı bir geçmesi, fiziki olgunluğa erişmesi lazım. Ve bu koruma eğitiminin de yemeğin pişmesi gibi bir süresi vardır. Gidip de bir haftada iki haftada öğretilecek bir şey değildir. Anca hırlamayı, havlamayı, saldırmayı öğretir bu kişi ve köpeğinizi zıvanadan çıkardığı gibi paranızı da alır cebine koyar. Yine eğitmenlerin söylediği bir diğer yalan şu: köpeğinizi bize vereceksiniz, en az bir ay gelmeyeceksiniz. Lan niye en az bir ay gelmeyeceğim? Eğitimi geriletirsiniz. Köpeğin tamamıyla şey yapması lazım, sizi unutması lazım derler. Bu da komple bir yalandır. Neden? Biz ne istiyoruz? Köpek gelsin, itaat etsin ama sahibine itaat etsin. Bunu istiyoruz. Yani gel deyince gelen, dur deyince duran, otur deyince oturan bir köpek olabilmesi için bunu sahibi tarafından komutların verilebiliyor, ödülün, cezanın verilebiliyor olması lazım. Sen bir ay boyunca gelme dersen tamam, orada gayipte bir köpek eğitirsin, gözlerden uzakta bir köpek eğitirsin. Ondan sonra köpek de belki yapar ama sahibiyle yapmaz. Sonrasında bir gidersiniz, aa benim köpeğim her şeyi yapıyor dersiniz. Eve gelir, köpeğiniz hiçbir şey yapmaz. Bu da söylenen bir diğer yalandır kıymetli abonelerimiz. Gelelim köpeğe uygulanacak şiddet üzerine verilen tavsiyelere. Az önce videonun başında anlatmıştım ya, işte köpeğe hırla, dişlerini göstererek burada havlamanı istemiyorum. Oraya tuvalet yapılmaz, buraya tuvaletini yap şeklindeki tavsiyeler. Bunlar da tamamıyla gerizekalıca şeylerdir kıymetli abonelerimiz. Net bir şekilde söylüyorum. Şimdi dilerseniz bunları detaylandıralım. Şimdi birinci husus şu kıymetli abonelerimiz. Eğer köpek havlıyorsa, hırlıyorsa, agresiflik varsa bu arkadaşa uygun zamanlama ve uygun dozajla ceza verebilirsin. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Biz zaten nasıl ceza verileceğini de size aktarmadık mı, anlatmadık mı? Anlattık.
Ama köpek Türkçe bilmez. Köpek bazı seslere bazı anlamlar yükler. Aferin duyunca neyi bilir köpek? Aferin sana dersin. Köpek der, aa iyi bir şey oluyor. Gel dersin. Köpek gelir aynı bunun gibi. Tamam mı? Git dersin gider. Otur yat bekle komutları bazı sesleri öğretir. Ama ben Cooper orada yatmanı istemiyorum gel buraya dediğim zaman sadece geli anlar, tamam mı? Dolayısıyla dişleri göstermek, anam ben lider oldum, bir üstünlük kurdum falan, işte ne bileyim köpeğin çenesini sık, canını acıt. Bu tarz şeyler tamamıyla aptalca tavsiyelerdir. Sonrasında köpek de işe yaramaz ve köpek sahibi der ki ya hocam e, olmuyor. O da der ki bu sefer e, herkes yapıyor sen yapamamışsın demek ki der. Bir de üzerine yatar olayın. Aynı şekilde nelerle karşılaşıyoruz? Pet şişenin içine işte nohut koy, pet şişenin içine işte fasulye koy, çakıl taşı koy. Köpek havlıyor mu? Yanına yöresine kafasına fırlat. Çat etsin sağında solunda. Köpek sussun diye. E şimdi bir Belçika Malinois havlıyor, doberman havlıyor. Yanına yöresine at bakalım ne hale getirirsin köpeği. Ondan sonra diyorsunuz ki benim köpeğim korkak. E sen köpeği neler neler yapmışsın? Eğitmenin tavsiyesiyle köpeğin korkak olması gayet doğal. Aynı şekilde ne diyor aynı adam? Diyor ki madem diyor etraftan çekiniyorsun diyor, çaktırmadan diyor patisini sık diyor. Hırlayan bir teriyeriniz olduğunu düşünün. Maltese teriyeriniz var, şu kadar köpek. Pomeranian'ınız var, bu kadar köpek. Kapı ziline havlıyor. Gidin havlayan, dişlerini göstererek misafire hırlayan bir köpeğin patisini sıkın bakalım ne oluyor, başınıza ne geliyor. Dolayısıyla köpeğe şiddet uygulamanızı tavsiye eden köpek eğitmenlerinin de söyledikleri yalanlar silsilesi bunlar kıymetli abonelerimiz. Bunlara da itibar etmemenizi şiddetle öneriyorum. Az önce anlattığım gibi buraya tuvaletini yapmanı istemiyorum. İşte havlayamazsın burada gibi konuşmalar da köpekte bir kıymet harbiyesi yok. Çünkü köpek Türkçe bilmiyor. Oraya tuvaletini yapmasını istemiyorumun basiti şudur. Beklersin. Hatta bununla da alakalı bir tuvalet videosu çekeyim. Beklersin, köpek halıya çiş yaparken suçüstü haliyle yakalarsın ve basit bir şekilde hayır dersin. Köpek der ya bu adam niye kızdı? Halıya çiş yapıyordum kızdı. E yapmayayım o zaman. Pedine çiş yaparken görürsün. Aferin benim yavruma dersin. Ödül maması vermezsin, bir şey yapmazsın. Güzel bir ses. Köpek der ki la bu adam niye güzel bir söz söyledi? Ha, çiş yapıyorum pede. E yapayım da sevinsin o zaman. Tuvalet eğitimi bu kadar basitken karmaşıklaştırmak tamamıyla e, işinizi zorlaştırmak kıymetli abonelerimiz. Yine yaşla alakalı kriterler var kıymetli abonelerimiz. Diyor ki eğitmen kaç aylık köpeğin diyor. Diyorsun ki üç aylık.
Diyor ki eğitilmez şimdi. E niye eğitilmesin? Eve gelir gelmez eğitilir. Geçen gün bir video vardı. Diyor ki benim köpeğim eve gelir gelmez eğitilir. Senin köpeğin değil, her köpek eve gelir gelmez eğitilir. Kıymetli üretici. Köpeğin eve gelir gelmez eğitilmesi lazım. altı aydan önce eğitilmez yalanı var. Neden? Adam dövecek köpeğini ya. Ya öğren artık bunu. Dövecek, eli avuca gelsin istiyor. Geçen gün bir Rottweiler'a gittim. Kokoreççi bunlar. Karı koca. Daha doğrusu kayınpeder kokoreççi, damat da kokoreççi, kız da kokoreççi. Ankara'nın önde gelen kokoreççilerinden. Eğitime gittim. Bunlar da emekli polis memuru köpek eğitmeni abinin yanına gitmişler. Ondan sonra Rottweiler'ları var. Böyle tank gibi bir şey. Adam bir tane çakmış köpeğe, tamam mı? Diyor ki hocam niye vurdu anlamadık diyorlar. E niye vurdu? Adam şunu diyor. Hayvanın bir boynuzunu kırayım. Beni görür görmez it gibi bir tırsın tabiri caizse. Bak bakalım bir daha sözümden çıkıyor. Mantık ne? Önden ben bir döveyim. İşte ne bileyim çocuğu önden dövmek lazım mantığı var ya. Çocuğu önden döv- döveyim, testiyi kırdıktan sonra ne anlamı var diye bir atasözü var ya. Onun gibi düşünün. Köpeğinizi ceza odaklı olarak şiddet uygulayarak eğitildiğini farz edin. Ondan sonra e siz uygulayamayacaksınız o şiddeti. Ya da buna gönlünüz nasıl razı olacak? Ondan sonra neyle karşılaşırsınız yine? Mum gibi duran ama sizin yanınızda hiçbir şeyi umursamayan bir köpek olarak karşılaşırsınız. Sonucu bu olur. Ya da zaten bu tarz eğitmenler agresif köpeğe hiç dokunmazlar. Neden? Lan der bir buçuk yaşında rottweiler, iki yaşında presa canario, işte ne bileyim üç yaşında Belçika Malinois. Lan buna ben bir uygulasam adam bana beş gelecek, ne gereği var der. Gene bunlarla da karşılaşıyoruz. Kıymetli abonelerimiz, yine bir diğer karşılaştığımız husus şu. Köpek eğitimini çok fazla laf kalabalığıyla komplike hale getiren eğitmenler var. İşte ne bileyim şu kuralı, bu kuralı, bir, iki, üç, dört, şunu yaptım, geriye çektim, hop döndüm, araya girdim. E şimdi köpek eğitimi gerçekten çok basit bir şey. Sadece sizin bunu disiplinli ve her gün yapmanız lazım. Yürütürken ne var? Sürekli çekiştiren bir köpeğimiz var, öyle değil mi? Mantık ne? Sürekli asılayım asılayım gideyim. Bu sizi sıkıntıya sokuyor. Bu agresifliği tetikliyor, havlamayı tetikliyor. Büyük problem oluyor. Evet. Ama vaktimiz de dar, hızlıca çözmemiz lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Çift tasma, çift kayış. Ne yapacağız? Boynuna bir tane kayış takacağız. Tekrardan görelim durumu. Çekiştirmeyi. Çekiştiriyor. Şöyle gidelim bir daha çekiştirmeyi görelim. Yürüyün. Asılıyor, sürekli asılıyor. Bazen iki ayak üstünde gidiyor, tamam mı? Ya böyle hayat geçmez, sıkıntı. Ne yapacağız? Şimdi gidelim oraya, takalım kayışımızı.
Tasmaya taktık. Normal yürüyoruz bakın. Önden gidiyor ya, fırsat veriyorum. Bir tane uyardım. Yürümeye devam. Uğraşamam ben yani sürekli çekiştiren köpekle. Bunun temellerini ben zaten size anlatıyorum. Ne var bunda? İyi bir şey yaptığında aferin de ki pekişsin iyi şeyler. Kötü bir şey yaptığında hayır de ve ceza ver. Ortadan kalksın kötü şeyler. Kötü bir şey yaptı, cezayı verdin. Kapı ziline havladı, hayır dedin, cezayı verdin. Köpek kesti, keser kesmez de sen ceza vermeye gidiyorsun. Aferin sana de. Şimdi bakıldığı zaman bu kadar basit olan bir şeyi kompleks hale getirmek tamamıyla sizin işinizi zorlaştırmaktan öteye gitmiyor. Dolayısıyla kıymetli abonelerimiz, köpek eğitiminde biz bunlarla karşılaşıyoruz. Yani gördüğümüz olumsuz örnekleri negatif dibine kadar anlattım fark ettiyseniz. Dersiniz ki bana çok mantıklı geliyor. Ben giderim köpeğimi kısırlaştırırım. Ahmet Hoca'ya veririm. iki ay onda kalır. Ahmet Hoca benim köpeğimin ağzına sıçar. Ondan sonra benim köpeğim muma döner. Ondan sonra getiririm eve. Kısırlaştırılmış, kanser riski, obezite riski, eklem rahatsızlıkları riski dört beş kat artmış. Dayağı yemiş. Ondan sonra Ahmet Hoca'nın yanında muma dönmüş ama beni hiçbir şekilde umursamayan bir köpekle ömrümü geçiririm dersiniz. O da sizin tercihiniz. Ben size şimdi her şeyi detaylı detaylı anlatıyorum. Ondan sonrası sizin tercihiniz. Ne yapabilirim? Kıymetli abonelerimiz, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gelelim hediyelerimize. Şimdi kıymetli abonelerimiz, F D Dog firmasının kendi markasıyla ürettiği kıyafetler var. Köpek kıyafetleri. Bunlar küçük köpekler için. Köpek kıyafetlerini bu videoyu izleyen ve f d dog nokta com adresine normal müşteri gibi üye olan, satın almanıza gerek yok, üye olan kişilere hediye etmek istiyorlar. İlk on kişiye köpeklerinin kilosunu adresler kısmına yazarsanız, örnek veriyorum Uğur Mumcu Mahallesi bin altı yüz kırk yedi sokak on Taksim beş Batıkent Ankara yazdınız ya. Parantez içinde bir de köpeğinizin cinsini ve kilosunu yazarsanız ona uygun olarak küçük ırk köpekleri için unutmayın, on kiloya kadar olan köpeklerden bahsediyorum. Köpeklerinize baskılı, şu an videoda gördüğünüz sivitlerden hediye etmek istiyorlar. Örnek veriyorum, İstanbul'dan, Yozgat'tan, Çorum'dan bir beyefendi ya da Bingöl Genç'ten bir beyefendinin poodle'ı var. Dedi ki ya ne kadar tatlı adam dedi. Aa bak bir de eşantiyon veriyorlarmış dedi. f d dog nokta com'a adresine girdi. Üye oldu. Üye olduktan sonra ne var? Adresler bölümü var. Olur da satın alırsa ürünü gönderilebilmesi için. Adresler bölümüne de adresini girdi. Oraya ilk üye olan on kişiye baskılı köpek siviti, kapşonlu sivit, işte ne bileyim yağmurluk, köpek yeleği gibi kıyafetler göndermek istiyorlar. Onlar da kargo ücreti de F D Dog firmasına ait. O konuda da herhangi bir şey yapmayacaklar. Karşı ödemeli e, kargo göndermeyecekler size. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim kıymetli abonelerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Saygılar.